Yokluğun böğrümde bir yumru kadardı. Ama acısı ta genzimden çıkardı. Gırtlağımda bir alev topu yanar, sevdan nefesimde ekşi ekşi kokardı. Hırpalardı tenimi gecenin tırnakları. Öyle sen doluydu ki içimin çatlakları, dilim bile hangisine söveceğini şaşırırdı. Özlemin yüreğimde kekremsi bir kamçı. Hep aynı yere vurma, nasırlaştı. Bırak, bırak artık, bırak acılarımdan zevk almayı. Kezzapsız yakıyorsun uykularımı. Bu sevdayla çarpsaydım bir buzdağına, tuzla buz olur, dönerdi alev çukuruna. Küçük, küçücük bir boşluk bulsam, sızacağım ama gel gör ki bir ıslıktan farksızım senin duvarında. Kanımı donduruyor bu bitmeyen gitmelerin. Haddi hesabı yok yüreğimdeki seyirmelerin. Hiç kolay olmadı. Olmayan seni, olmayan suretlere giydirmek. Kolay olan tek şey de oysa sevmek. Sahi, sahi kolay dedim de aklıma geldi. Sen neden sevmedin ki beni? Neden? Neden sevmedin ki beni? Sahi sen neden sevmedin beni? Neden? Neden sevmedin beni? Neden sevmedin beni? Neden?